Ankara Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı'nca Y H T Etimesgut Yaya Üst Geçidi Yapım İşi İhalesi dört bin yedi yüz otuz dört sayılı kanunun yirmi bir B maddesine göre e-ihale olarak yapılmıştır. Anılan iş için iki adet firmaya son teklif daveti yapılmış olup bir adet firma teklif sunmuştur. Teklif sunan firma F F F İnşaat Taahhüt Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İşin yaklaşık maliyetini okuyorum. dokuz milyon dört yüz seksen sekiz bin sekiz yüz elli lira yetmiş kuruş. dokuz nokta dört yüz seksen sekiz nokta sekiz yüz elli virgül yetmiş Türk Lirası.
F F F İnşaat Limited Şirketi'nin son teklifi dokuz milyon altı yüz doksan bin Türk Lirası, dokuz nokta altı yüz doksan nokta üç sıfır. Sonuçlar İKAP üzerinden tebliğ edilecektir. Teşekkür ederiz.